Canlarım selam. doksan gün A Y T Matematik kampımızın yetmiş sekizinci değil yetmiş yediymiş. Şuradan baktım. Şuradan gördüm. Vallahi görürüm seni. yetmiş yedinci günün ikinci videosundayız. Türevin konu kısmını bugün bitiriyoruz arkadaşlar. Türevin konu kısmını nihayetlendiriyoruz bugün. Türevin sizlere e, fiziksel yorumundan bahsedeceğim. İşte yolun türevi, hız, hızın türevi, ivme falan bunlardan bahsedeceğim. Bir de arkadaşlar anlık değişim oranı diye bir kavram var türevde. Bunun türevin tanımıyla, limit tanımıyla alakasından bahsedeceğim. Çok uzun bir ders olmayacak arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Bir tane de ödev sorusu çözeceğim. Bugün doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabımızdan sayfa iki yüz seksen iki iki yüz seksen üç iki sayfa yapacağız. Bir de arkadaşlar bugünün ödevi soru bankamızdan, böyle ben niye telaş <laughs> yaptıysam böyle video kısa sürecek diye hemen böyle bir şeyler yapıyorum. Neyse ee, arkadaşlar video ders kitabımızdan iki yüz seksen iki iki yüz seksen üç, soru bankamızdan da sayfa e, şey test türev test otuz sizlerle olacak arkadaşlar. Güzel güzel testinizi, ödevinizi de yapacaksınız ve türevin konu kısmı bitmiş olacak. E, dersin sonunda bir türevle ilgili yorumlarınızı falan bir konuşuruz. Önce önce üstümüze düşeni yapalım. yetmiş yedinci günün ikinci videosu türevin on sekizinci ders videosunun şöyle bir içinden geçelim bakalım. Buyur gel. Şimdi anlık değişim oranı. Arkadaşlar anlık değişim oranı şu demek. Bir hareketli ya da hareketli bir cisim, hareketli bir insan, yani bir hareketli düşündüğünüz zaman anlık değişim oranı bu hareketlinin birim zamandaki değişimine verilen isimdir. Ve bunu biz yine eğim yardımıyla buluruz. Bakın arkadaşlar şurada yine bir üçgen oluşturursam anlık değişim oranı için kullanacağımız bazı parametreler var. Bir tanesi delta x. Delta değişim demek arkadaşlar. Matematikte, fizikte de çok sık kullanırsınız. Sayısalcı arkadaşlar bilirler. Delta değişim anlamına gelir. Dolayısıyla delta x demek x'lerdeki değişimler. Yani başlangıçta x sıfır olan sonradan x bir olduğuna göre delta'daki e, şeydeki e, x'lerdeki değişimler diyebiliriz delta x'e. X'teki değişim. Yani e, nedir x'lerdeki değişim? x bir eksi x sıfır değil mi? Güzel. Şimdi delta y'de y'lerdeki değişimdir. Y'lerdeki değişimde bakalım y'lerdeki değişime hemen. Şuraya bakıyorum. Ee, önceden y sıfırmış, sonra y bir olmuş. Demek ki y bir eksi y sıfır diyebiliriz. Y iki yazıyordum lan. y bir eksi y sıfır. Yani burası y bir eksi y sıfır. Burası da x bir eksi x sıfır olacak. Tamam mı? Şimdi delta y bölü delta x oranına da f fonksiyonunun ortalama değişim oranı denir. Bak ortalama, ortalama değişim oranı adı verilir. Delta y bölü delta x'e. Y'lerin değişimi bölü x'lerin değişimi. Ayrıca arkadaşlar delta y bölü delta x ne dedik? E, delta y bölü delta x'e, yani y bir eksi y sıfır bölü x bir eksi x sıfır. E, arkadaşlar o şuradaki üçgenin eğimi değil mi? Y bir eksi y sıfır bölü x bir eksi x sıfır. Yani ortalama değişim oranı aslında buradaki açının tanjantı. Dolayısıyla buradaki açının tanjantı. Yani f fonksiyonunun neyi arkadaşlar aslında?
Eğimi. Yani ayrıca delta x bölü delta y bölü delta x tanjant alfa ile yani eğimle de hesaplanabilir. Tamam mı? Bu bizim ortalama değişimimiz. Adam size bir aralıktaki ortalama değişim oranını sorduğu zaman delta y yani y'lerin değişimi bölü delta x yani x'lerin değişimi deyip yapıştırıyorsunuz. Peki gel bakalım buraya. Şimdi ortalama değişim oranını söyleyin bana desem. Yani buradaki ortalama değişim oranını söyleyin. Diyeceksiniz ki hocam burada üçgenmiş gibi hareket edeceğiz. Bunu size şurada anlatmıştım. Demiştim ki bu aradaki mesafeyi bulabilmek için noktayı sonsuz kadar yakınlaştırıp bir üçgen oluşturuyorsunuz. Hatırladınız mı? Dolayısıyla x eksi x sıfır buradaki x'lerdeki değişim. Fx eksi f sıfır da y'lerdeki değişim. Doğru mu? Fx sıfır. Dolayısıyla ben size ortalama değişim oranını söyleyin bana desem fx eksi f sıfır bölü x eksi sıfır diyeceksiniz. Doğru mu? Fx eksi f sıfır bölü x eksi sıfır. Tamam mı? Burada bir problem yok değil mi? Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi bu x değişkenleri x sıfıra yaklaşırken x değişkenleri x sıfıra limitte yaklaşırken hatırlıyor musunuz? Aradaki mesafeyi kapatıyorduk. O zaman da biz burada bakın hemen yani aslında bu var ya o kadar böyle bir David Fincher şey böyle Christopher Nolan filmi gibi oldu aslında. Tam türevin ilk başında, ilk dersinde söylediğim şeyi şimdi son dersinde tekrarlatıyorum size. Arkadaşlar orada ardışık iki nokta arasındaki mesafeyi azaltabilmek için ne yapıyorduk? X'leri x sıfırlara ne yapıyorduk ya da x sıfırları x'lere yaklaştırıyorduk. Ne ile? Limitle. İşte onu yaptığımız zaman ne buluyorduk? Bir noktadaki türevi, yani bir noktadaki eğimi buluyorduk. Bak burada iki nokta arasındaki ortalama değişim oranından anlık değişim oranına, yani o noktadaki değişim oranına geçeceğiz. Hani o noktadaki eğime baktığımız zaman x'i x sıfıra yaklaşıyordu, yaklaştırıyorduk ya. O noktadaki anlık değişim hızını hesaplamak için de ortalama değişim oranını x x sıfıra yaklaştırırken limite götürmemiz lazım. İşte bunun adına ne ad, ne isim veriyoruz biz? Türev adını veriyoruz. Bunun da diğer adı arkadaşlar anlık değişim hızı ya da anlık değişim oranı olarak söylenebiliyor. Tamam mı? Yani aslında bizim türevin ilk dersinde söylediğimiz şeyin hareketli cisimlere uyarlanmış halidir. Bu başka bir şey değildir arkadaşlar. Mesela fonksiyonunun x eşittir iki noktasındaki anlı değiş, anlık değişim oranını bulunuz. Yani fonksiyonun x eşittir iki noktasındaki türevini bulunuz diyor. Anlık değişim oranı türev demek. O noktadaki, bir noktadaki, hani bir noktadaki eğimi nasıldı? Türev. Bir noktadaki anlık değişim oranı o da türev. O zaman bunun türevini alıyorum önce. F türev x eşittir. iki başa geçti. iki x eksi iki yaptı. Türevinde iki yazarsam f türev iki dört eksi ikiden kaça eşit olacaktır? ikiye eşit olacaktır. Bu kadar basit. Tamam mı?
Peki hallettik. Devam ediyorum şimdi. iki yüz yetmiş yedi. Doğrusal olarak hareket eden bir hareketliğe ait konum zaman fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor. Üçüncü saatteki anlık hızı. Üçüncü saatteki anlık hızı ne demek? Anlık hızı bulmak için türev alıyorum. Aldım türevini. iki t. Bak anlık değişim oranı anlık hız anlamına geliyor zaten. Türevinde üçü yazıyorum. F türev üç eşittir. üç kere ikiden ne çıktı? altı. Bu kadar abi, bitti. Vallahi bu kadar. İnanmayacaksın ama yemin ederim bu kadar. iki yüz yetmiş sekiz. X kilogram, kilogram mı? X kilometre cinsinden gidilen yol olmak üzere bir otobüsün rotasını tamamlaması için toplam yakıt gideri Fx eşittir bu T L fonksiyonla ifade edilmektedir. Gidilen yol iki yüz kilometreden üç yüz kilometreye çıkartıldığında yakıt giderindeki değişimi, işte ortalama değişimini falan filan bunları bulunuz diyor. Şimdi birincisi gidilen yol üç yüze çıktığında yakıttaki değişim. Yani üç yüz olduğundaki F üç yüzdür. Toplam yakıt giderimiz. iki yüz olduğunda da F iki yüzdür. Yani F üç yüz eksi F iki yüz. Şimdi F üç yüz eksi F iki yüzü hesaplayacağız. Oy oy oy. Şimdi F üç yüz, hadi bakalım iş başa düştü. üç yüzün karesini alıyor. Şöyle yazalım. üç yüz çarpı üç yüz bölü yüz artı iki çarpı üç yüz artı üç. Şunlar birbirlerini götürdü. dokuz yüz, altı yüz daha bin beş yüz, bin beş yüz üç burası. bin beş yüz üç. Buraya baktığım zaman F iki yüzü bulacağım. F iki yüz. Bu da iki yüz çarpı iki yüz bölü yüz artı iki çarpı iki yüz artı üç. Şunlar birbirlerini götürüyor. Tık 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 tık. dört yüz. dört yüz daha sekiz yüz. sekiz yüz üç geliyor buradan da. beş, bin beş yüz üçten sekiz yüz üçü çıkarttığım zaman yedi, ne kalıyor arkadaşlar? yedi yüz mü kalıyor? yedi yüz. Şimdi gidilen yolun ortalama değişim oranı. Ortalama değişim oranını nasıl hesaplayacağız? O, bak anlık değişim hızı değil, ortalama değişim oranı. F üç yüz eksi F iki yüz yani delta x bölü şey delta e, y bölü delta x yani üç yüz eksi iki yüz. üç yüz eksi iki yüz. Yani yedi yüz bölü yüzden yedi çıkıyor. Otobüsün dört yüz kilometre aldığında yakıt giderindeki anlık değişim oranı. Yani F türev dört yüzü soruyor bu sefer anlık değişim oranı dediği için. Türevini alalım. F türev x eşittir. iki başa geçti. iki ile yüz sadeleşti. bir bölü elli kaldı. bir bölü elli çarpı x artı iki. bir bölü elli çarpı x artı iki. X yerine dört yüzü yazarsam ne olur arkadaşlar? dört yüz bölü elli artı iki yapar. Yani sekiz artı ikiden de cevabımız on olarak bulunacaktır. Tamam. Arkadaşlar anlık değişim hızı, anlık değişim oranı bu, bu. Yani bu kadar gayet basit, temel bir olay. Şimdi türevin fiziksel yorumuna geldim.
Böyle biraz bağlantılı aslında, hareketli fonksiyonlardan yola çıktık. Yol zamana bağlı fonksiyonunun türevi, yani yolun türevi bana hızı verecek arkadaşlar. Hız zamana bağlı fonksiyonun, yani hızın türevi de bana ivmeyi verecek. Yolun türevi hızdır, hızın türevi ivmedir. Yolun türevi hızdır, hızın türevi ivmedir. Bir hareketlinin T bir ve T iki zaman aralığındaki ortalama hızını nasıl buluyorduk? F T bir eksi F T iki bölü T bir eksi T iki ile buluyorduk. Bunu da unutmayın. Neymiş? Yolun türevi sana hızı verecek. Hızın türevi sana ivmeyi verecek. Tamam mı? Bunu unutma. iki yüz yetmiş dokuz ile devam ediyorum. Bir hareketlinin T saniyede aldığı yol bu formülle gösteriliyor. Buna göre bu hareketlinin üçteki hızı ve üçteki ivmesi. Şimdi üçteki hızı için öncelikle türevini alalım. Bu yol fonksiyonu, bak aldığı yol diyor. Yolun türevi S türev T neyi verecek bana? V T'yi, yani hız fonksiyonunu verecek. Türevini aldığım zaman üç tane t kare eksi dört tane t artı üç yapacak. Türevinde üçü götürüp yerine yazarsam üçün karesi dokuz, dokuz kere üçten yirmi yedi eksi üç kere dörtten on iki artı üç. on beşe üç eklediğim zaman ne gelecek? on sekiz yapacak. Yani t eşittir üçteki hızı on sekiz metre bölü saniye. Şimdi hız fonksiyonunun, yani V'nin türevini aldığım zaman da ivmeyi, yani A T'yi verecek. İvme A ile gösteriliyor. E onu aldığım zaman e, üç t karenin türevi altı t eksi dört t'nin türevi de eksi dört. Burada ne yazacağım arkadaşlar? Burada da x yerine üç yazacağım. Daha doğrusu t yerine. altı kere üç on sekiz. on sekizden dört çıktığı zaman da cevabımız on dört olacak. üçteki hızı on sekiz metre bölü saniye. İvmesi de on dört. İvmenin şeyi neydi lan? Ee, birimi neydi ivmenin? Newton metre bölü tork muydu? <laughs> Bir hareket, bir marketin t gün sonraki cirosu e, x kare t kare artı üç t bin T L'dir. Buna göre bu marketin cirosunun değişim hızı ilk kez kaç gün sonra on bin T L'nin üzerine çıkar? Aa, bak şimdi. Diyor ki değişim hızı diyor. Yani türevini alacağım. Türevini aldığım zaman ne gelecek? iki t eksi üç. iki t eksi üç ne zaman büyüktür on bin olur diye soruyor. Tamam mı? on diyelim şöyle. Hani on binden hesap edelim. Bu tarafa atarsam iki t büyüktür on üç. Her iki tarafı ikiye bölersem t büyüktür on üç bölü iki. on üç bölü iki de yaklaşık değil, tam olarak altı buçuk. altı buçuktan sonra tam sayı yedi. Çünkü kaç gün sonra diyor. iki buçuk gün diyemezsin. yedi gün sonra bizim ciromuz on bin T L'nin üzerine çıkarmış. Sakal. Devam ediyorum iki yüz seksen bir ile. Bir hareketlinin aldığı yol geçen zamanın üç katının üç fazlasının karesiyle orantılıdır. Şimdi yol fonksiyonunu vermiş bana. Yol fonksiyonu geçen zamanın, yani t'nin üç katının üç katının üç fazlasının karesiyle orantılıdır. Orantı sabitimiz de K olsun. iki, iki saniye sonraki anlık hızı elli dörtmüş. Anlık hız türevle bulunuyordu arkadaşlar. Aldım türevini S türev T. iki başa geçti. iki çarpı üç T artı üçün üstünü bir azalttım için türevi. Bir de burada K sabitimiz var. Burada x yerine iki yazdığım zaman ne çıkıyormuş sonuç? elli dört çıkıyormuş. X yerine iki, T yerine iki yazarsam üç kere iki altı, dokuz, on sekiz, on sekiz çarpı üç elli dört. elli dört tane K eşittir elli dört çıkıyormuş. elli dörtler sadeleşirse K buradan ne çıkıyormuş canlarım? K buradan bir çıkıyormuş. K bir. Bu hareketlinin e, üç saniye sonraki anlık hızı. Hmm. üç saniye sonraki anlık hızı S türev üç demek. Şimdi S türev üçü bulalım. Artık K'nın bir olduğunu biliyoruz. Yazma K'yı. Direkt üç T artı üçün karesinin türevini alacaksın. iki başa geçti. iki çarpı üç T artı üçün üstünü bir azalttın. Çarpı içinin türevinden üç geldi. Şimdi e, bu S türev üç değil. Bu S türev T. Yani S türev T ne yapıyor arkadaşlar? üç kere ikiden altı çarpı üç T artı üç. T yerine üç yazarsam dokuz kaç yapıyor? on iki. on iki çarpı altıdan da cevabımız yetmiş iki olarak bulunacaktır. Tamam mı? Cevabımız yetmiş ikiymiş. iki yüz seksen iki. Yukarıda diyor ki D doğrusal hareket eden bir hareketliye ait konum zaman grafiği ve T eşittir üç noktasındaki teğeti göstermiştir. Bu hareketlinin zamana bağlı konumu, bu ise üçüncü saniyedeki anlık hızı. Yani aslına bakarsanız grafiği böyle siz olayı görün diye vermiş biraz. Dolayısıyla üç saniyedeki anlık hızını soruyorsa ben yol fonksiyonunun türevini alsam yeter. X türev t iki tane t artı bir yapar. üçü de yerine yazdığımızda altı artı birden cevabımız yedi olur zaten. Ama bunu şöyle de görebilirsiniz. Ee, bu hareketlinin grafiği verilmiş ya, metre yani yola bağlı. Ya yola bağlı fonksiyonunun üç noktasındaki türevi bana üç noktasındaki anlık hızını verecektir. Dolayısıyla üçteki teğetin eğimine baksam olur. üçteki teğetin eğimi fonksiyonun üçteki türevidir. üçü götürüp yerine yazarsınız, olayı çözersiniz. Yani şöyle dersiniz. Kardeşim burası iki birim bu aralık. Ben bu açının tanjantını arıyorum. ikiyi üçü götürüp yerine yazdığım zaman on dört geliyor. Demek ki burası da on dört. O zaman ben tanjant alfayı bulmuş olursam aslında e, yola bağlı fonksiyonun üçteki türevini, yani üçteki anlık hızını bulmuş olurum. E o zaman on dördü ikiye böldüğüm zaman karşı bölü komşuyu da eğim. yedi bana anlık hızı verecektir. Cevabımız yedi diyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamam mı? Kısa demiştim zaten. Gayet kısa, net e, bir dersti arkadaşlar. Çok da fazla böyle bir alengirli bir tarafı yok. Burada soruyu yıldızlatmam gerekirse, yani bilinmeyene bağlı olduğu için şöyle sorular eğer çıkarsa ya böyle bir şey çıkar diye düşünüyorum ya da şöyle bir şey. Biraz grafikten faydalanmalı da bir soru karşımıza çıkabilir. Bu sayfada da iki yüz yetmiş sekizi bilseniz zaten bütün hepsini biliyor, yapabiliyor hale geleceksiniz canlarım. Şimdi gelin Sizlerle türevin son dersine, on sekizinci dersine ama temel tanım testinin ders kısmının da iki günlük bir aficionado testi serüvenimiz olacak. Ama yetmiş yedi ile beraber türevin ders kısmını da on sekiz videoyla tamamlamış olduk. Şimdi ödevleriniz var. Ödevleriniz, daha doğrusu bir test ödeviniz var. Bu ödevde açıklamam gerekirse maksimum minimum soruları da var. Çünkü fiziksel yorumla alakalı çok fazla bir Ee, yani M E P bile bir tane örnek koymuş geçmiş. Ben orada biraz daha hakkımı maksimum minimumdan kullandım. Bakalım bir bugünün ilk videosuyla alakalı neler hatırlıyorsunuz, neler biliyorsunuz diye, ama tabii ki bugün işlediklerimizden de arada sorular karşınıza çıkacak. Hatta ödevinizden bir tane soruyu karşınıza getirip ben size çözmeye çalışacağım. Geri kalan, geri kalan sorular da ellerinizden öpecek. Gelsin sorumuz. Türev test otuz soru on iki. Gel bakalım şöyle yakınlaşalım. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yol bu, e, bu fonksiyonla ifade ediliyor. üç ve beşinci saniyeler arasında aldığı yol seksen dört. Bak yol seksen dört. E, onuncu saniyedeki anlık hızı. Yani adam sana beşinci saniyede aldığı yolu, yani F beş eksi üçüncü saniyede aldığı yolu F üç arasındaki e, mesafeyi seksen dört olarak vermiş. Sana onuncu saniyedeki anlık hızını, yani F türev onu soruyor. Tamam mı? Peki. Şimdi o ne lan, ne oldu oraya? F türev onu soruyor sana. Şimdi burada yapacağımız hareket öncelikle şu F beş eksi F üçü kullanıp şu A'yı bulabilmek. X yerine beş yazarsam yirmi beş tane A artı beş yazdım. beş kere iki on bir daha on bir artı on birden neyi çıkartacağım? üç yazarsam dokuz tane A artı üç kere iki altı bir daha yediyi çıkartacağım ve kaça eşitleyeceğim? seksen dörde. Şimdi yirmi beş A'dan dokuz A çıktı, on altı tane A. on birden yedi çıktı. Burada da artı dört kaldı. on altı A artı dört eşittir seksen dört. dördü karşı tarafa attığım zaman on altı A eşittir seksen. Her iki tarafı on altıya böldüğüm zaman A kaç çıkacaktır arkadaşlar? beş. A beş ise f fonksiyonumuzun, yani e, zamana bağlı yol fonksiyonumuz beş tane t kare artı iki tane t artı bir olacak. Bunun türevini alacağım öncelikle. Türevini aldığım zaman neyi oluşturmuş olacağım aslında? V T, yani hız fonksiyonunu. Ne olacak o da? on t artı iki olacak. Sonra yol hız fonksiyonunda onuncu saniyedeki hızı sorduğu için x yerine on yazacağım. T yerine on çarpı on yüz, iki daha yüz iki olacak. Cevabımız da B şıkkı olarak bulunacak. İnşallah böyle bir soru gelir. Çünkü böyle bir soru gelirse basit bir soru olacağını biliyorum. Yaparsınız, güzelce netinizi cebinize koyarsınız ama ben gelme ihtimalinin tekrar söylüyorum düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü koskocaman bir türev konusu içinde bakın üç yüz tane soru konuştuk. O kadar fazla sorulacak şey var. Böyle ÖSYM'nin bir iki kazanımla bir örnekle falan Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yer alan soruyu sorma ihtimali var mı? Yine var ama çok mu? Bence çok değil, onu söyleyeyim. Şimdi konu kısmını bitirdik. yetmiş sekizinci gün ve yetmiş dokuzuncu günlerde Aficionado testine giriş yapacağız ama önceden uyarayım. Başınıza gözünüze dikkat edin. Çok güzel sorular konuşacağız arkadaşlar. Yani ben şöyle bir bakıyorum.
Birinci sorudan arkadaşlar çözeceğimiz otuz dokuzuncu soruya kadar toplamda otuz dokuz soru konuşacağız. otuz yedi soruymuş pardon. Birinci sorudan otuz yedinci soruya kadar her soru farklı anlamları olan, her soru bize farklı şeyler katacak çok önemli sorular. Bakın içerisinde geometrik yorum da var. Artan azalanlık da var. Zincir kuralı da var. Diferansiyel de var. Ee, ondan sonra teğet normal denklemleri de var. Maksimum minimum problemleri de var. Temel türev alma kuralları da var. Ekstremum noktalar da var. Yani aklınıza gelebilecek bütün soru tipleri, soru tarzları ve ÖSYM'nin ne sorarsa sorsun en azından fikir sahibi olabileceğiniz ve kaleminizi hiçbir şekilde elinizden düşürmeyeceğiniz şekilde uğraşacağınız sorulardan oluşan bir e, aficionado testi oluşturdum size. Ben susayım. Bir sonraki gün yetmiş sekizinci günde artık sorular kendini konuşturur zaten. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. yetmiş sekizinci günde sizinle ÖSYM tarzı sorularda aficionado testinde görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.